1 Eylül itibariyle ÇKS kayıtlarımız başlamıştır. Bütün çiftçilerimizi ziraat odalarımıza bekliyoruz. Bir an önce ÇKS kayıtlarını yaptırsınlar. 31 Aralık son gündür. Bunun için de gelsinler, bir an önce kayıtlarını çiftçilerimiz yenilesinler. İlimizde ÇKS'ye kayıtlı üye sayımız toplamda 21.559 kişidir. Bunu merkez 4388, Kaman 5019, Mucur 3447, Çiçekdağı ilçemizde 3171, Akpınar 2159, Boztepe 2142, Akçakent ilçemizde de 1236 kişi çiftçi kayıt sistemimize dahildir. İl genelinde toplamı 21.559 kişi oluşturmaktadır. Çiftçi kayıt sistemi niçin önemlidir? Üreticilerimizin, çiftçilerimizin devletten destek almak için öncelikle ÇKS kayıtlarını yaptırıp sisteme dahil olmaları gerekmektedir. Çiftçilerimize 2025 yılı için temel destekte 317 lira, planlı üretim desteğinde de 317 lira olmak üzere toplam 634 TL destek ödenecektir. Bu yapacağımız ÇKS dönemi 2026 yılına aittir. Bu temel destek ve planlı üretim desteğinde çiftçilerimize verilecek destekler 20-20 gübre ve mazot fiyatları baz alınarak yapılmaktadır. Burada sizlerin aracılığıyla çiftçilerimizin en önemli dikkat etmesi gereken konu münavebedir. Çiftçilerimiz aynı ürünü 2 yıl üst üste ekebilir. 3. yıl ektikleri zaman hiçbir destekten faydalanamazlar. Bunun için de çiftçilerimiz münavebeye özellikle dikkat etsinler.
Başkanım, çiftçi kayıt sistemini yenilemek için yine hangi belgeler tedarik istiyorsunuz?
Zaten siz yeni girmeyip eskiler zaten kayıtları bizde mevcut. Ancak hangi parsele hangi ürünü ekeceğini bize gelip belirtip odalarımızda kaydedilip Tarım İl Müdürlüklerine teslim edilerek sisteme dahil olunmaktadır. 2026 yılının ÇKS kayıtlarının bütün çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bol bereketli bir yıl geçirmelerini temenni ediyorum.